Herkese merhaba, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak Tatlıcı Anne Kıymet ben. Arkadaşlar susamlı krokan yapacağız. Hem yapımı çok basit hem de e, az malzemeyle ağzınızı tatlandıracak nefis tatlar arasında çocukluğumuzun lezzetler, lezzetlerinden bir tanesi. Tek püf noktası hızlı davranmak. Hemen yapımına geçelim. Bir su bardağı kadar e, susamım var arkadaşlar. Kısık ateşte tavada onu birazcık kavurdum. Ve bir su bardağı şekerimi e, tavama aldım. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Ve birazcık böyle şekerim yanmadan e, eritiyorum şekerimi. Şeker bir on dakika kadar bekledikten sonra böyle pekmez gibi bir görüntü alıyor. Ve hemen kavurduğum susamımı içine ekleyip hızlıca karıştırıp yağlı kağıt üzerine boşaltıyorum. Tezgahıma böyle e, kare şeklinde bir yağlı kağıt kesip hazırladım arkadaşlar. Bu kağıttan iki tane hazırladım. Şimdi bir tanesini de üstü için kullanacağım, kullanacağım göreceksiniz. Hızlı bir şekilde çok sıcak olan e, krokanımı kağıdın üzerine boşalttım ve hemen ikinci yağlı kağıdımı da üzerine kapattım. Arkadaşlar bu esnada çok sıcak, lütfen elinizle ellemeyin. Kağıdı kenarlarından e, tutarak oklavayla bu şekilde gördüğüm, gördüğünüz gibi hemen yanlara doğru bastırıp hafifçe onu büyütmeye çalışıyoruz. Çok kolay, yaptıkça anlayacaksınız zaten. Evet, bu şekilde ben de kenarlardan tutarak oklavayla onu hafif yuvarlak bir şekle getirmeye çalıştım. Şekli ayrıyetten hiç önemli değil. Zaten keseceğimiz zaman şekli ortaya çıkacak. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar yine çok hızlı bir şekilde yağlı kağıdı hemen üzerinden alıyoruz. Ve şimdi de mümkün olduğu kadar büyük ve keskin bir bıçakla e, karelere keseceğim. Bu, bu aşamada hala çok sıcak krokanımız. Çok fazla yine dokunmamaya çalışıyorum ama sıcakken mutlaka e, şekil vermem gerekiyor, kesmem gerekiyor. Evet, bu şekilde yine hızlıca kesiyoruz. Daha minik de kesebilirsiniz, biraz daha büyük de kesebilirsiniz. Tamamen size kalmış ama çok lezzetlidir. Günlerce durur kapalı bir kap içerisinde. E, çok fazla sıcakta kalmasın, o zaman birbirine yapışabilir. Bir on beş yirmi dakika kadar tezgahın üzerinde bıraktım ben ama daha çabuk e, parçalara ayırayım, daha çabuk yiyelim derseniz on dakika kadar buzdolabında da bekletebilirsiniz. Şekerini birazcık daha az koyabilirsiniz. Bir su bardağı e, şeker ideal ama isterseniz biraz daha az koyabilirsiniz. Ama gerçekten nefis ve yapımı çok kolay bir lezzettir.
Bu şekilde de parçaları ayırıyoruz. Ve artık susamlı krokanımız yemeğe hazır. E, dediğim gibi arkadaşlar çok kolay bir tariftir. Çok da lezzetlidir. Çaylarınızın, kahvelerinizin yanında da e, size e, keyifle eşlik eder. Çok da seveceğinize inanıyorum. Eğer daha önce evde denemediyseniz kafanıza takılan, anlatamadığım bir yer varsa yorum kısmında sora-, sorabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Hoşça kalın.